Tapınak kardeşliği yüzyıllardır kutsal sandığı arıyor. Bu uğurda çok can aldık. Çok da can verdik. Ancak şimdi bir iz yakaladık.
Sadede gel, ne istiyorsun?
Sendeki o harita bana ait. Haritayı bana verirsen seni yaşatırım.
Sizlerden istediğim yüz kişilik bir ölüm timi.
Yüz kişiye ne gerek var? Karşımızdaki sadece bir adam.
Bu emaneti ölümden bile alamazsın.
İlhan'ın Theodore'la ne işi olur?
Beni şaşırtmaya devam ediyorsun. Unutma ki ben istemezsem sana nefes bile aldırmam.
Belki de sana bir nefes kadar yakınımdır.